Hepinize merhabalar. Selamun aleyküm. Bugün elimizde Zilong var. Takımda kaoslar koptu. Olaylar oldu. Şöyle bir pike baktığında olayı anlıyorsun zaten. İki tane tankımız var. İki tane İranlımız var. İranlılar pikte flame atıyordu. Bunlar ikisi Franco ile Kufra alan ikisi birbiriyle kavga ediyordu. Ben Zilong aldığım için bana Zilong ne lan diyenler vardı. İğrenç bir takım olduk. Video çekmeye girmiştim zaten. Video çekeceğim. Bok gibi bir takımız. Mükemmel bir takımız. Maşallah. Rakip de full AD olmuş. Gerçi Pavius büyü de vuruyor ama. Gold'dan bitir seri diyorlar. Bu maçı oynayacağım. Bir şekilde oynayacağım. Yani çok sıkıntı pikleri var aslında. Patır patır tek atacak pikler var da oynayacağız bir şekilde. Aslında bu lavuk buraya geldiyse ben altın koridoruna gidebilirim. Franco ile maçı yok diyor. Olanları şöyle söylemek istiyorum size aslında. Bunlar son saniye ikisi de tank aldılar. Son saniye Franco alan Nathan gösteriyordu. Son saniye gitti. Franco aldı. Bu da Kufra almış oldu. İranlılar Best Türk K Team falan yazdı. Yazıları SS aldım koyarım. Böyle iğrenç bir şey çıktı ortaya. Bakacağız. Yani hakkımızda hayırlısı olsun. Güzel. Bu maçı kazanamayız ama belki ekstra bir şeyler olursa kazanabiliriz. Belki çok zor. Çok zor ama belki. Aslında botu zırh botu yapsam güzel de olur. En azından bazı kahramanlara karşı iyi olabilir de neyse kalsın ya da ya. Önden farm alıyor Mart. Erken 4 olacak. Biz minyon kaçırdık birazcık yukarıdan aşağı gelirken. Bunlar zaten birbirini yiyor. Bu maçtan bir cacık olmayacak. Biz taktik düşünmeyi boş verelim. Dümdüz oynayalım. Dümdüz oynayalım dümdüz. Buradan taktik maktik bir cacık çıkmaz. Bunun arkasında biri var sanki. Evet arkasında biri varmış. Yoksa keserdim ben bunu. Skillini atmıştı ikinci skillini. Rahat keserdim hem de. Ne yapacaksın? Adam gank geliyor. Adamda beyin var. Bizimkilerde beyin var mıdır? Yoktur. Yesinler birbirlerini. Şimdi altın koridorunun kulesini de alıyorlar. Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler. Hayırlı işler. Split deneyeceğim de Javma bize tek atabilir ya bu maç. Çok rahat. Ben bir doğa rüzgarı falan alsam mı acaba bu maçın? Bilemedim. Aslında yakışır da. Uzarsa bakarız. Javet'e bir dodge atıp onu kesebiliriz. Yoksa Javet bize sıkıntı verir çok fazla. Diğerlerini çözerim ama. ES çok iyisiniz. Böyle bir pik yaparsan dingil.
Vurmayacağım kuleye. Geliyorlar çünkü. Aslında ölümüne kule açmak yani mantıklı da olabilir belki ama oyunu soğutacak pik var mı? O da yok. Bilemedim. Ya gelip gerçekten son hitimi attın ya. Ya gelip gerçekten son hit mi attın ya? Ver bakalım zırh potu. Ver suru diyorlar. Israrla vermeyeceğim. Israrla oynayacaklar bu maçı. Sonuna kadar oynayacaklar. Bana bir Hasım pençesi ver. Zırh delme umutsuzluğu şu an almayacağım. Zırh delme de lazım olacak bize. Dur bakalım. Aha Martis gitmiş. Ben burayı yararım. Bir de kule baretini alsam var ya çok tatlı olur. Ah şu kule baret hadi oğlum. Gel bakalım. Geldi. Hel geldi. Tek gelirse keserim de. Aha. Ah. Bir tanesi tek gelse her türlü keseceğim de. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bizimkiler de azıcık beyin olsa ben bu maçı kazandırırım. Ama azıcık, çok değil, azıcık böyle minnacık olsa kazandırırım. Minnacık da yok maalesef. Buraya koşuyor, uzayalım. Kesemeyiz onu şu an. Yapacak bir şey yok. Farmı çok fazla.
Şu üçüncü item'ı da koyabilirsem, Asım pençesi bitmek üzere. Üçüncü item'ı da koyabilirsem belki hani karşıma geleni garanti keserim Pavus hariç. Bir de Jav tek atmazsa ilk başta onu da keseriz. Onun için doğa almak lazım mutlaka. Baksana hiçbir yerde tek değiller ki. Yani Helcurt'un kafasına iki tane vurur yok ederim ben onu şu an. Ama hiçbir yerde tek değiller ki. Nasıl keseceksin? Nasıl keseceksin? Baksana. Bak. Adamlar full fiziksel hero'ları var. Bak bak gitmiyor bile yanından ha. Keseceğim. Gitse keseceğim. Minstar'da keseceğim. Gitmiyor yanından. Buradan Martis geçmiş sanırım. Ormana alınmış. Geliyorlar, o yüzden uzayacağım. Bu oyun soğumaz da ya. Yok çok zor. İmkansız. 4, 5, 5'ini de gördüm. Bu minyon kuleyi alır mı almaz. Geliyorlar çünkü gördüler beni, gelecekler. Ya tek gelmedikleri için artı gelseler bile Martis'in farmı fazla. Martis dışında. Ya gerçi Martis'i de keserim şu an ya. Şu an geldi kıvama. Povoyus'u kesemem bir tek. Dur bakayım. Biraz risk alacağız. Geleni keseceğiz. Oynayacaksın. Güzel, Martis de ölmüş. Tamam, benim item da bitti. Evet Helcurt gel bakalım buraya. Geliyorsan Lord'da mısın? Yoksun. Buraya geliyorsundur umarım.
Hadi gösterdim kendimi ama. Bana mı geldi? Gel. Gel canım. Gel bana gel. Ben de seni bekliyordum. Hoş geldin. Evet dostlar, Zilong'umuz kıvama gelmiştir bu arada. Ha, yakalanırsam keserler. Yakalarsam öperim. Farm olarak kıvama geldik. Farm olarak ritim tuttuk şu an. 8000 olmak üzereyiz gold'da. Şuraya geleni kesmeyi deneyelim. İlhamımız yok. Martis'i yarar mıyız? Martis'i yararız 2'ye atarsa. Attı. İkinci yeteneğini attı. Geliyor bana doğru. Gelsin bakalım bir. Bait atalım. Oo. Yine 3 gelmişler. Lord'u keserler umarım bunlar buradayken. Öyle bir şey yaparlarsa oyunu tutarlar. Zilong ne yapıyor mu? Gerizekalı mısın sen aptal çocuk? Zilong da boş. Bunu diyen adamın oynadığı oyun, aldığı pik ikinci tankı alıyor. Zilong da boş diyor. Oyun boyunca adamlar 3-5 geçtiler. <laughs> Zilong almasından belli. <laughs> Adamlar oyun boyunca 3-5 gezdiler her yerde. Adamı herkesin içinde yardım. Hadi bir bok yap. Hadi bravo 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 bravo. Bir şey söyleyeyim mi? Bu maçı kazanacağız. Zilong da boş diyor ya. Adamlar her yere defalarca kez gank attı. <laughs> Zilong da boş diyor. İkinci tankı alan adam diyor bunu. Bir de Kufra maymunu konuşuyor en çok. İki tane tank alan dingil. Zilong kazandıracak bu maçı size splitle. Merak etme. Kazanırsam benim sayemde kazanacaksın. O kadar da egolu ve iddialı bir cevap vereyim sana. Biraz kaçacağım ama güzel de burada aslında lavuk. Dur, şurayı itmeye gelene bekleyeceğiz. Ben doğa alacağım. Bunu tamamen şey için alıyorum. Jav için. Güzel, bunu da yırttık. Bir daha gelecektir. İkinci yeteneği verdi.
Onu da kestim gider ayak. <laughs>
What you saying, huh? Yeah.
Var mı başka arttıran? Evet Dingil. Evet Dingil Franco. Aptal Franco seni. Aptal Franco flash ulti atıyor bir de. Poveyusa. Ah. Aslında ultimi biraz daha seri döndürecek bir şey mi alsam? Böyle ultiyi. Ultiyi bir tık seri döndürecek bir şey. Gidip oraya olay çıkartırlarsa belki olabilir. Helcurt'a yetişirsem tek atarım. Biraz olay çıkartırsa orada. Umarım kaçabiliriz. Güzel. Evet Dingil yine Pavoyus ulti attı. Ölür Pavoyus aynen. Aynen. Bak şu an Pavoyus öldü. Aynen. Aynen dostum. Pavoyus öldü şu an aynen. Bu bize çok yaramıyor. Doğa rüzgarı aldık ama bir saniye falan bize ölüm şey verecek. Hasar almamı verecek. Yani çok bir işimize yaramayacak. Burayı tutamayız. Buraya bir oyun lazım. Tuttum onu. Gel. Bir tane CC at. Güzel. Tuttuk bu arada Lord'u. Bir şey söyleyeyim mi? Bu maçı bu salaklara ben split'te kazandıracağım. Ciddi söylüyorum, split'te kazandıracağım bu salaklara bu maçı. Aslında doğayı satasım var ya. Oo, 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 oo. Açılın, ben doktorum. Oh yeah. Bu doğayı bu arada kesinlikle Jav için aldım ha. Jav zıplatıyor ya, o yüzden aldım dostlar. Aslında Zilong'a kanat manat yarar mı? Daha önce hiç denemedim. Bilmiyorum. Yine fightlıyorlar. Jav ne almış? Umutsuzluk avcı var. Beni tekler. Helcurt geliyor sanki bu tarafa doğru. Gel Helcurt.
Hadi ona bir W atarsam. Ay çok pis can çaldım hadi. Hadi yapma lan. Ah çok yakındı. Povu'yu stunlamasa. Atmayın er kaynağı. Kamiller. Atmayın er kaynağı Povu'ysa. Sattım doğayı. Sattım doğayı. Ama orada doğa bastığım için ölmedim. Ben biraz dayandım. Güzel de can çaldım. Geri aldım doğayı. <laughs> Yok almadım, vazgeçtim, vazgeçtim. Ya kanat nasıl olur onu merak ediyorum acaba. Kanat, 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 kanat. Almayacağım ya, vurduğuma tek atacağım. Deniz aldım. Hadi doğarsam onlara tek atarım. Sokma minyonu, sokma minyonu. Sokma minyonu, minyonu sokma. Sokma minyonu, geliyorum. Güzel, tekledim onu. Onu da tekledim. Gel lan, bas lan, dağılın lan. Git Lord al lan. Aptal Link, git Lord al. Git lan Lord'a. Şimdi Jav çıkacak bir yerden, tek atacak. Dur bir dakika. Ölümsüzlük aldım. Bir Jav atlayacak üstümüze çünkü. Lord gel Lord. Ha tek yedi. İşte Jav'ın da böyle bir olayı var ya. Tek atıyor her türlü. Flash attı. Pustuğu zaman her türlü tek atıyor. O zaman sattım geri. 7 deniz aldım bir daha. Şu minyonu itelim. Lord fırsatı kaçtı. Onu keser mi bu dingiller? Misil basmış. Ben gidersem keserim. Güzel. Zilong Baba Pro. Umarım backdoor yemeyiz bu maça. Alttan minyon itildi. Hadi bir şey yap. Hadi bir şey yap. Alıyorum Lord'u. Alıyorum Lord'u. Jav gelecek, Jav gelecek, Jav gelecek, Jav gelecek. Güzel. Nice. Dostlar bu mücadeleye bir like, bir de abone değilsen abone olur musun ya? Gerçekten görüyorsun bütün iğrençlikleri, bütün toksiklikleri görüyorsun. Şu maça bir like desteğini alırım ya. Zahmet olmazsa. Abone değilsen bir aboneliğini alırım. Şu mücadeleye en azından. Sur vermeyip şu maçı şu hale getirdiğim diyeyim. Biraz egolu olacak ama diyeyim yani. Bu dingillere, bu mobbinglere, bu aptallara rağmen.
Deldim onu. Deldim onu. Hadi vur bir tane. Nerede Helcurt? Gel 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 bana gel bana gel. Aldım onu, aldım onu, aldım onu içeriye cık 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 ötsün diye. Vur bir tane. Güzel. E maç bitti o zaman. Ben şuradan bir can doldurayım. E maç bitti. E biz bu salaklarla maç kazandık. Ez mi? Ez mi yazdı o Franco? Ez yazdı değil mi gerçekten o aptal Franco? İki tane tank alıp Zilong ne diyenler. Vay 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 vay. Şu MVP de bu Kufra'nın hakkı değildi bu arada ama. Yani yazık, çok yazık. 13-8-5 oynamışız. Yani adamlar oyun başı atmadıkları gank kalmadı. Dip dibe dolaştılar. Patır kütür fight'tılar. Bizde fight'a dair bir şey yoktu. Kimsede hasar yoktu. Ona rağmen %34 en fazla hasarı ben vurmuşum. Zilong ne dedikleri Zilong %34 122k vurmuş. Bütün kulelerin içinden geçmiş. %62 kule hasarı var. Ve Zilong ne? Zilong da boş. Bilmem ne Zartingen Zurtingen. Böyle dostlar. Böyle. Varsa bir like'ınız. Abone değilsen de aboneliğin. Beklerim. Yapmazsan da canın sağ olsun. Umarım izlerken eğlenirsin. Umarım hoşuna gider. Umarım mücadele etmeyi asla bırakmazsın. Kazanabileceğin elinde bir pick var ise, elinde kazandıracak bir kahraman var ise. Böyle görüşürüz, öpüldünüz.